İstediğim konu özgüven. Aslında birçoğumuzun her zaman duyduğu, bildiği bir konu. Farkında olmadan uyguladığımız içinde olduğumuz bir husus. Onun öncesinde ben size kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Evet, ben emekli bir albayım. Ee, kırk yedi yaşındayım. Evli üç çocuklu bir aile reisiyim. İsmim Ersel Arıcan. Ekranda da görüyorsunuz. doksan üç yılında okuldan mezun olduktan sonra ülkemizin birçok yerinde görev yaptık. Eşimle, çocuklarımla dolaştık. Birçok başarılı görevi yerine getirdikten sonra iki bin on iki yılında İzmir'e tayin oldum. İzmir'de buranındaki belki bilenler bilir, Konak Ordu Evi'nde müdür yardımcısı olarak görev yapıyordum. Ta ki bundan yirmi ay kadar önce işte bu müthiş Cayenne ürünleriyle eşim beni e, tanıştırana kadar. Bazen hikayemde kumpasa getirdi beni diyorum ama tabii onun bilgi ve tecrübesine güvenirim. Bu ürünleri dinlediği zaman mutlaka hayatımıza sokmamız gerektiğini söylediğinde tabii ki itibar ettim eşime ve e, biz ürünleri kullanarak başladık aslında. Ardından işle ilgili yaptığımız birkaç görüşmenin neticesinde de aslında elimizde çok güzel bir şey olduğunu ve arkadaşlarımıza da bunu rahatlıkla tavsiye edebileceğimizi gördük ve bir anda kendimizi işin ortasında bulduk. Ardından da ben de e, iki bin on yedi yılı Ocak ayından itibaren de emekliye ayrılma kararı aldım ve yaklaşık yirmi bir aydır sizlerle birlikteyim. Yani ben Cayenne'i yaşıyorum. Cayenne sayesinde birçok hayatımda değişiklikler, yenilikler bulma şansım oldu. Deneyimlemediğim birçok şey deneyimleme şansım oldu. Ee, Ekim ayında, geçen yıl Eylül ayında düzeltiyorum. Tabii tam bir yıl oluyor. Eşimle birlikte Paris Convention'da katılma şansını bulduk. Bunun ardından Temmuz ayında Amerika'da şirketin genel müdürlüğünü görme şansım oldu. Tabii bunları görünce ben aslında ne kadar büyük ve e, oturmuş bir şirketle birlikte olduğumuzu, aslında arkamızda çok güçlü bir firma olduğunu ve e, şirketin sahipleri olduğunu gördüm ve bu beni çok mutlu etti aslında. Ve onun rahatlığıyla çok rahat işimize aktarma şansını buluyorum. Ve başladıktan sonra da işte onuncu ayımızda Emerald kariyerine geldik tüm ekibimizle. Çok güzel bir ekibimiz var. Birbirine sargın. Önemli olan bu. Zaten ekipçe bu iş keyifle yapılıyor. Bu şekilde de koşturmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere bahsedeceğim konu özgüven. Tabii özgüven aslında Hep baktığımız zaman özgüveni yüksek insanların sırrı nedir diye merak ediyoruz, değil mi? Yani böyle bakarsınız etrafınıza, onlar toplum içinde istedikleri gibi hareket ederler, yaşarlar. Aslında hem bu davranışları hem de e, iş hayatında da fark eder. Özgüven aslında bizim iş hayatımız için de çok önemlidir ama sadece iş hayatı değil, aslında her an özgüven bizim için gerekli ve ihtiyaçtır. Peki nasıl kazanacağız özgüveni? İşte biraz onun üstünde duracağız. Bu insanlara baktığınız zaman bakışları, duruşları, beden dilleri, hayata karşı güçlü duruşlarını yansıtır aslında ve karşılaştıkları her olumsuzluğun üstesinden de daha kolay gelirler. Tabii bunu biraz da insan kendisi yapıyor, biliyor musunuz? Mesela sabah kalkıyorsunuz, ilk önce banyoya gidiyoruz değil mi? Eğer aynanın karşısına geçip de ya ne kadar kötü görünüyorum diye düşünüp daha sabahın ilk saatlerinde moralini sıfıra indiriyoruz. İndirirseniz. Yani e, içinizdeki sesi sürekli olumsuza yönlendiriyorsa sizi, ya sürekli başarısız olduğunuzu, kötü göründüğünüzü söyleyip duruyorsa, bunlar aslında en büyük yaptığımız yanlışlar, biliyor musunuz, kendi kendimize? Niye? Çünkü kimse bize bu konulardan küçük bir eleştiri daha yapmadı ki. Daha sabah kalktık, da kendimiz de bile barışık değiliz aslında. Bir türlü kendimize güven duyamıyoruz değil mi bazen? İşte bunlar aslında çocukluktan beri bizlerin maalesef başlayan özgüven eksikliği diye söyleyebiliriz. İşte bunlar da zamanla neye yol açar arkadaşlar? Maalesef başarısızlıklara neden oluyor. Aslında özgüven duygusu doğuştan kazanılmıyor, biliyor musunuz? Özgüven öğrenilebiliyor aslında. Özgüven öğreniliyor. En güzeli de bu zaten. Ve özgüvenin temeli çocuklukta atılıyor. Yani kişinin çocukluğunda edindiği kendi iç güven temeliyle ilgili burada ebeveynin, yani bizlerin de anne baba olarak rolü çok büyük. Çocuğun kendisine de söylenenleri ya da yapılan davranışları nasıl yorumladığı da büyük önem taşıyor. Yani sadece tek taraflı değil. Mesela anne çok iyi davranıyor da çocuk bunu nasıl alıyor? Bu konuda anne ve babaların üzerindeki sorumluluğa rağmen çocuğun kendi benliği, yani bazen kendisine söylenenleri öyle olumsuz algılıyor ki öyle kaydediyor beyninde ve sonrasında da içinden sürekli bir yargılayıcı, sürekli halleştiren bir anne baba, ileride de kendisine karşı kişinin aşırı katı olması ve özgüvenin oluşmasına neden olabiliyor aslında. İşte neden özgüvensizliğimiz var? Aslında bu sorunun cevabına baktığımız zaman bir sürü maddeler var da bazılarını sizinle paylaşmak istiyorum. Yani ne bunlardan? Özgüvensiz olduğunda bizi iten, özgüvensiz olan ortamlara sokan veya durumlar. Utangaçlık değil mi? Utangaçlık hep her konuda maalesef bizi etkiliyor. Yani ne zaman birisi bize baksa kendimizi hemen huzursuz hisseder.
Ve rahatsız olur değil mi? Yoğun ilgi ve dikkat. Aslında bu utangaçlık da insanı ne yapıyor? Cesaretini kırıyor. Bu da bize ya başarısız olursam gibi korkular yaratıyor. İşte utangaçlık en başta, sonra kendini beğenmek. Tabii kendini beğenmek kendine güvenle e, sürekli karıştırılan bir konu. Niye diyorum bunu? İkisinin arasında aslında büyük bir fark var. Güven insanın her durumda kendisine inanabileceğini bilmesi aslında. Ama kendini beğenme de şöyle bir durum var. Özgüveni eksik olsa bile adam çevremize özgüveni yüksek biri gibi gözüküyor. Yani e, kendine güvenden ziyade aslında kendini beğeniyor. Bir diğer özgüvensizliğimiz ise nedir? Başarısızlık korkusu değil mi? Belki birçoğumuzun yaşadığı, benim aslında en çok mücadele ettiğim ilk başlarda belki de gizli gizliye buydu. Başarısızlık korkusu da insanları harekete geçirmekten ne yapıyor aslında? Alıkoyuyor değil mi? Her insan başarılı olmak istiyor fakat yani sürekli de başaramayacağım gibi bir duygunun içinde hapsoluyorsak gerçekten de hiçbir zaman başarılı olamıyoruz. Yani bunu mutlaka ne yapmamız lazım? Aşmamız lazım. Başka bir özgüvensizliğimiz ise alay alınma korkusu. E bu çok aslında normal, değil mi? Hepimizin başına ara sıra gülünç durumlar gelir. Herkesin bizi alaya alacağı anlamına da gelmiyor. İşte El Alem diye bir örgüt var ya bu. İlham, <laughs> bir resim vardı, çok gülmüştüm ona. Diyor ki Illuminati'den daha tehlikeli bir örgüt diyordu. El Alem diye bir örgüt. Hakikaten bence de Illuminati'den daha tehlikeli. Herkesin bizi alaya alacağı, alacağı anlamına gelmiyor hakikaten. Önemli olan buna da sizin de herkesle beraber ne yapabilmemiz? Gülüp geçebilmemiz. Ondan sonrası ise incitilme korkusu aslında. Bu da bir özgüvensizlik sebebidir. Neden? İçimizde çoğu zaman bu korkuyu taşıyoruz biz. Fakat bu düşünce bizi maalesef özgüven duygumuzu iyice yitirmeye götürüyor. Ve insanların bizi kırmasından korkuyorsak bu sorunun üstesinden gelmemiz gerekiyor. Kesinlikle incitilme korkusunu ne yapmamız lazım? Aşmamız gerekiyor ki özgüveni kazanabilelim. En son size özgüvenle ilgili bir kısa e, da nasıl özgüven kazanma üzerine öğrenilebiliri bir daha konuşacağız zaten. Bunlar bizim işte özgüvensizliklerin nedenlerimiz aslında içimizdeki. Bunları, korkuları esir olmaktan kurtulduğumuz zaman hayatımız zaten birçok şey değişiyor. Hayallerine kavuşma şansını elde ediyorsun aslında. Korkuların esiri olmaktan kurtulduğunda. Evet, gelelim başka bir özgüvensizlik nedeni ise onaylanmama korkusu. Aslında hiç bilmediğimiz, düşünmediğimiz o kadar çok hayatımızda etken var ki. Mesela yaptığımız şeylerin toplum tarafından onaylanmaması bizim için bir korku. İşte bizim işimizde de en çok sıkıntı yaşadığımız bu değil mi? Adına ne demişler işte e, İtibarsızlaştırma, itibar gibi bir kılıfın içine saklamışız biz bunu. İtibarlı meslek, itibarlı işler. Hatta Afyon kampında bununla ilgili de bir e, kısa bir eğitim vermiştim. Aslında yaptığımız şeylerin toplum tarafından onaylanmamasından biz korkuyoruz, değil mi? Bu da bizde çok ciddi bir özgüven eksikliğine neden oluyor aslında. İşte biraz da yaptığımız şeylerin arkasında durmalıyız. O zaman başarı kendisini getiriyor. Ve istenmeyen sonuçlarla karşılaşma korkusu. Bu korku yüzünden arkadaşlar maalesef birçoğumuz riskli işlere bir türlü girmiyor, değil mi? Yani riskli işlere zaten girmiyoruz. Bizim Kayani gibi risksiz bir işi bile ne yapabiliyoruz? Ucundan tutabiliyoruz. Ve bu da ciddi anlamda bir özgüven eksikliği yaratıyor. İşte bu maddeler aslında baktığımız zaman iş hayatında çekingenlik, risk alamama, büyük düşünememe, yetki verememe, sorumluluk almama, kaygı, stres, yani topluluk karşısında konuşamama, ikna kabiliyetinin azlığı gibi sıkıntılara yol açıyor aslında. Yani özgüven eksik kişi ne yapıyor? Aslında farkında olmadan zarara odaklı oluyor, biliyor musunuz? Yani ne vardır beyninde, nasıl diyebilirim? Kaygılı, gergin ve umutsuz olduğu için, hani büyük düşünemediği için ne yapıyor? Büyük projeler üretemiyor ve risk alamıyor. Yani cesur davranamıyor bu sefer. Cüretkar da olmuyor tabii ki. İkna, bu sefer de kendine güvenmediği için ne oluyor? Başkalarına da güvenemiyor ve ne sonunda ne oluyor arkadaşlar? Maalesef detaylarda da boğulup gidiyor. Yani özgüven aslında farkında olmadan bizim iş dünyamızı ciddi anlamda etkileyen bir husus. Aslında özgüven tam olarak ne biliyor musunuz? Aynı bir arabanın motoru gibi özgüven. Motor ne kadar güçlü ise verim de o kadar artıyor. Yani kişi de özgüven neden yüksekse başarı da o ölçüde ne yapıyor? O kişiye yapışıyor. Aslında her insanın mükemmel bir özgüven güç potansiyeli var içinde. Fakat işte bu çocukluğumuzdaki aşırı eleştiriler, çevremizdeki baskılar gibi sebeplerle azalıyor. Tabii <coughs> çok özür dilerim. Ve bir taraftan da böyle negatif hani e, uyarılar diyeyim, telkinler, tecrübeler de bir taraftan büyüdükçe iş dünyamıza yerleşiyor. Bu sefer de kişi her ne kadar çok kendine güvenmeliyim dese de ne oluyor?
Çok zor oluyor bu ve uzun zaman alıyor. İş dünyasında da sık rastlıyoruz bu özgüvenle yakından ilgili bir sıkıntı. Aslında görüyorsunuzdur çevrenizde de belki hem Kayani'de de aslında bu çok önemli. Nedir bu? Aşırı özgüven ve yani aşırı ego ve hırs. Değil mi? Bir de böyle bir şey itiyor bu sefer bu da. Egosu kabarmış gururlu insan aslında olaylara, insanlara objektif ne yapamaz? Bakamaz. İşleri usulüne uygun takip edemez. İşlerde terslik olursa çözmek yerine böyle bağırıp çağırmayı tercih eder. Yani aslında çabuk da gaza gelir. Mantığıyla değil de yani egosuyla karar verir. Dolayısıyla hesapsız işlere girer ve etrafındaki insanların da uyarılarını ne yapmaz? Dikkate almaz. Bir konuda hırs, değil mi? Hırs. E, hırs garip bir kavram ya. Hırsın e, aslında çok güzel bir tanımını paylaşacağım ben size şimdi. Hırs, yelkenliği götüren rüzgara benzer. Eğer rüzgar az olursa yelkenliği götürmez. Çok olursa da yelkenliği ne yapar arkadaşlar? Devirir, değil mi? Onun için aslında hırsla motivasyonu bazen karıştırıyoruz da motive olmuş kişi aslında mantık ve dengesi, yani kişi de düşünür, e, mantığı dengededir onun. Tatlı bir heyecan hisseder, üretken olur. Ama aşırı hırslı kişide ne vardır? Farkında olmadan bir gerginlik olur. Ve objektif ne yapamaz? Bakamaz. Aynı zamanda da e, alternatifleri bulma konusunda da işini zorlaştırır, az üretir. Bak ne kadar hırslı olursa olsun. İşin kötü yanı bu kişiler egolarının ve hırslarının farkında değillerdir işte. Ve kolay kolay da kimse onlara ne yapamaz? Egolarını gösterme cesaret edemez. Yani hırs aslında neydi? Bir daha tanımı tekrar edeceğim. Yelkenliği götüren rüzgara benzer. Rüzgar az olursa yelkenliği götürmez. Çok olursa yelkenliği devirir. Onun için de çok tatlı bir neyini bulacağız hırsın? E, ayarını bulmamız lazım. Bununla ilgili de kendimizi kontrol ederken mantıklı düşünme, tatlı bir heyecan ve üretkenlik, aslında harekete geçme, bunların en büyük nedenleri. E gelelim nasıl olacak? Yani özgüven kazanmanın yollarını düşündüğümüz zaman neler olmalı, değil mi? Aslında ben şöyle bir araştırma yaptım. Birçok şey var. Özgüven kazanmanın yolları vesaire birbiriyle e, bağlantılı konular da var. Ben sadece birkaç tane özet, birkaç husustan bahsedeceğim size. Faydası olsun hem de aklımızda kalsın istedim. Örneğin hep şöyle bir şeyimiz vardır değil mi? Duygumuz. Herhalde yine yanlış bir şeyleri yaptım. Ya işte hep bu da bizi ne yapıyor? Her zaman her şey istediğimiz gibi olmuyor ki.
Yani bazen inişler çıkışlar yaşanması son derece doğal ama nedense iniş durumlarında hep kendimizi suçlu ederiz. Yani suçlu hissederiz. Sürekli kendimizi suçlarız. Ve aslında bu konuda yalnız değiliz ki. Çünkü özgüven eksikliği yaşayan kişiler yaşanan sorunlar karşısında <clears throat> ne yapıyorlar? Sürekli kendilerini suçlu görüyorlar. Aslında şunu kaçırıyoruz değil mi? Ne bu? Her şeyden sorumlu değilim ben demeliyiz. Bakın. Her, her, her halde yine bir şeyleri yanlış yaptım yerine her şeyden sorumlu değilim diyeceğiz. Ne, kötü giden bir durumla karşılaştığımızda e, istemediğimiz şekilde gelişmeler olduğunda böyle bakmalıyız. Çünkü peşin fikirli olmayacağız ki. Herhangi bir olumsuzluk karşısında hemen tüm sorumluluğu üzerimize almayın. Şöyle bir düşünün. Aslında bunu yapmıyoruz değil mi? Bu durum karşısında benim rolüm ne? Bakın biraz hani bu durum karşısında benim rolüm ne derken benim bu durumla ilgili başıma gelen olayın yaşanmasındaki neden kaynaklandı da ben böyle bir şey yaşadım gibi kendi düşüncenize payınızı ne yapmanız lazım? Bulabilmeniz lazım. Aslında hep bunu yapıyor. Bir diğer husus ise telaş değil mi? <clears throat> Sürekli bir şeyleri kaçıracağımızı zannediyoruz ya. Yine bir sürü şey kaçırıyorum falan diye. E bu da kafamızda olumsuz düşüncelerle meşgul ediyor. Ya bu sefer de anın tadını çıkaramıyoruz. E stres içerisinde oluyoruz. O olmuyor, bu olmuyor, yetişemiyoruz vesaire gibi. İşte özgüven sahibi insanlar ne yapmalı aslında? Yani her şeyi aynen yapmak zorunda değiliz ki veya duyduğumuz istediğimiz şeyleri. Hayat bizim ve e, bu hayata istediğimiz gibi yön vermek için de aslında ciddi anlamda vaktimiz var değil mi? Hiçbir şey için aceleci olmamalıyız arkadaşlar. Kararlarımızı sakin düşünce düşünerek almalıyız ve e, şu özgüveni kazanmalıyız. Sadece ilgimi çeken şeyleri yapacağım. Sadece ilgimi çeken şeyleri yapacağım. Yani orada ne olmuş, ne bitmiş, bunu da şunu da gibi değil de bu da zaten aslında hep içinde durduğumuz odaklanma konusunu başka bir detayı değil mi? Odaklanmak dediğiniz de aslında böyle bir şey. Farklı değil yani. Gelelim başka bir konuya. İçimizdeki o dırdırcı ne diyor hep? Hadi başkaları her konuda benden daha iyi. İşte <laughs> büyük sıkıntılarımızdan biri de bu değil mi? Başkaları. Başarmak aslında çok güzel bir duygu değil mi? Doğru söylüyorsunuz. Yani hemfikiriz bu konuda. Diyecek bir şey yok. Yani başardığın zaman insan kendisini mutlu hisseder. Çok güzel bir duygudur. Fakat özgüven eksik kişiler başardıklarıyla mutlu olmayı başaramazlar.
Bir daha söyleyeyim mi? Bakın, özgüveni eksik kişiler başardıklarıyla mutlu olmayı ne yapamıyorlar maalesef? Başaramıyorlar. Yani birinin mesela iş yerinde terfi ettiğini duyuyor. Sizi tebrik ediyor. Siz ise şöyle diyorsunuz. O kadar da önemli bir olay değil. Herkes terfi edebilir. Değil mi? Süper. Öyle mi? İşte başardığıyla aslında ne olmamış oluyor burada? Mutlu olmasını bilmemiş oluyor. Ne demeliyiz aslında? Başkalarından her konuda benden daha iyi olması değil de ben iyiyim demeliyiz, değil mi? Yani başkalarının ne yaptığını çok fazla önemsemeyeceksiniz. Kendinle yarışacaksın aslında. İkinciler her zaman etrafındakilerin kaçıncı olduğuna baktıkları için ikinci, üçüncü olurlar. Başkalarıyla değil, kendimizle yarışmalıyız arkadaşlar. En büyük aslında e, özgüven kazanmanın yolu da bence bu. Sabah kalkıp aynaya önüne geçtiğimizde kendimizden memnun olmalıyız aslında. Ve başkaları insanlar bazen bize güzel övgüler de söylüyorlar değil mi? Bunlara da kulak asın. Hak ediyorsanız geliyor zaten o övgüler size. Ve bunda mütevazilik değil yani. Eğer hak ettiğinizi düşünüyorsanız bunun mutluluğunu ve başarmanın mutluluğunun tadında ne yapın aslında? Çıkarın. Gelelim diğer bir hususa. Başkalarının fikirlerine sormam gerekiyor. Sor tabii abi, aman ha başımıza bir iş gelmesin. Kendi fikirlerimiz nedense hiçbir zaman önemli değil aslında sık sık. Yani ne diyoruz el aleme? Çevremdeki diğer insanlar bu konuda ne der? Başkalarının fikrini almak güzel ama yani bu konuda çok da bağımlı olmamak lazım ya bazen. Bazen değil, her zaman aslında. Tabii ki aklımız var, fikrimiz var. Herkesin aklı var, fikri var. Ne yapmamız lazım? Başkalarının fikirlerini mutlaka istemeliyiz, paylaşmalıyız. Düşünce, e, fikir alışverişinde bulunmalıyız. Ama her zaman da buna bağımlı kalmamalıyız. Yani içgüdülerimize de bazen güveneceğiz canım. Yani sorumlu kalacağız. Yani güvenle, içgüdüler <laughs> diyemedim. İçgüdülerimize güvenmeliyiz. İçgüdülerimize güvenmeliyiz. Kendi kararlarımızı kendimiz verebilmeliyiz. Ve bu sorumluluğunu da alarak sonuçlarına katlanmalıyız. İşte bizim insanımızın da aslında bizim de çocukluğumuzdan beri belki de en e, sıkıntılı yetişme tarzlarımızdan biri de bu, değil mi? O kadar korumacı bir tavırla yetiştiriliyoruz ki hem biz hem çocuklarımızı biz de öyle yetiştiriyoruz. Bu sefer çocuklarımız ne oluyor? Evde ne yiyeceğine karar veremiyor. Ne zaman ne yapacağına karar veremiyor. <coughs> Ondan sonra evlenmeye karar veremiyor. Evlendikten sonra ne iş yapacağı vesaire her türlü kararında onay arıyor. Onay. Onaylanmak istiyor bu sefer. Büyüdüğünden beri. Çünkü hep öyle onaylandı ki.
Veya annesi babası onu öyle yaptı. Yani farkında olmadan onun karar yetisini ne yapıyoruz biz? Daha çocukluğundan itibaren çalıyoruz ondan. Sorumluluk almaktan kaçmasını sağlıyoruz. Onun için de kendi kararlarını verebilecek bir halde yetiştirmemiz lazım. Gelelim başka bir hususa. Özgüvensiz insanların en çok da hata yaptığı bir husus da bu. Mutlaka kötü bir şey olur. Beni bulur. Bakın e, çok yanlış, çok yanlış bir husus. E, arkadaşlar bu tamamen beynimizde kurduğumuz saçma bir düşünce aslında, biliyor musunuz? Şöyle bir şey yok yani. Beynimizin kendi kendine ürettiği bir şey yani. Diğerlerine göre olumsuz olan bir şeyi yapmamız, yani e, bunun ardından da mutlaka kötü bir şeyler yaşayacağımız anlamına gelmiyor ki. Bu kendi kuruntumuzdan başka bir şey değil aslında. Niye diyorum? Eğer şey ne oluyor? Olacağına varıyor değil mi? Yani şöyle düşünün mesela. İyi düşünce ne getiriyor aslında beraberinde? İyi şeyler getiriyor. Bakın deneyimlemişsinizdir siz de bunları. Optimist olmak her zaman arkadaşlar, iyimser olmak her zaman yanında da iyi şeyler getirir. Önce bir şeylere başaracağımızı ne yapmalıyız aslında? İnanmalıyız. Eğer bir şeye başaracağına inanarak başlıyorsan ve üzerinde daha fazla çaba sarf edeceğiniz için e ne oluyor? Başarılı olma şansı tabii ki daha yüksek oluyor bu sefer. Ama e, hayatta insanın karşısına her zaman sürprizler çıkabilir ki. Bu son derece normal. Bu bir tek de senin başına gelmiyor aslında. Herkesin başına geliyor. Önemli olan ne aslında? Her durumda, her kötü sonuçta, yani bundan önce bu sorunu halletmiştim. Bunu da halledebilirim. Bundan nasıl bir deneyim alabilirim? Ben bundan ne kazandım gibi ne yapmalıyız? Özgüvenimizi aslında işte bunlar besliyor, biliyor musunuz? O zaman özgüven kazanıyorsunuz. Olumsuz düşüncelerle değil aslında. Veya e, okuyarak tabii ki bir yere kadar ama davranışa yansıtarak özgüven kazanabiliyoruz. Şimdi size bir reklam paylaşmak istiyorum. Belki bu reklamı izleyenleriniz vardır.
Gördünüz mü? İnşallah anlaşılmıştır sesi. Belki e, <laughs> bu reklamı izleyenler hatırlıyordur, değil mi? Bu ne özgüven, bu ne özgüven. Bakın ne kadar önemli değil mi özgüven aslında? Ee, insanlarda özgüvenli insanlara rastladığımız zaman bizim de tavır ve bakışımız, davranışlarımız da değişiyor değil mi? Onlara cevap verirken, o insanlara hayır derken de çok zorlanıyoruz. Doğru mu? Aslında e, şimdiki örnekte olduğu gibi soğuk kontak davette de özgüvenli davranmak etkili olur mu? Niye olmasın? Mutlaka faydası olur. Özgüven hayatımızın aslında her noktasında bize lazım arkadaşlar. İçinde olmalıyız ve bu özgüvenimizi beslemeliyiz. Kendimizi beslemeliyiz aslında. Her şey bizimle başlıyor. Bir kere her şey kendimizle başlıyor. Bunu halletmemiz lazım. Ee, bununla ilgili benim Kyani'ye başladıktan sonra izlediğim bir eğitim videosu vardı. Jim Rohn'un e, arkadaşlar tavır hastalıkları diye. Lütfen izlemeyenler bu videoyu izlesin. Yaklaşık yarım saat ya da yirmi dakika sürüyor ama tavırlarımızla ilgili bakmadığımız o kadar farklı şey var ki bilmediğimiz, e, farkında olmadığımız ve bizim aslında işte olaylara yaklaşırken niye böyle yaklaştığımızı anlatan bir video. Arkadaşlarımın lütfen bunu izlemesini rica ediyorum. Kesinlikle izlemeyenler izlesin. Hatta daha önce izleyenler de bir daha üzerinden geçsinler. Gruplarda da paylaşırsanız memnun olurum. Çünkü çok önemli. Tavır hastalıkları diye Jim Rohn'un. Lütfen izleyin. Ve tabii ki Dale Carnegie duyduk. Değil mi? İnsanları Etkileme ve Dost Kazanma Sanatı kitabından da hatırlarsınız. Bu kapsamda da özgüven kazanma yolları ile ilgili kendisinin yazmış olduğu iki kitap var. Tavsiye ediyorum. Özgüven Kazanma Yolları bir ve ikincisi de var. Arkadaşlar, kişisel gelişiminiz kadarsınızdır. Hiçbir zaman unutmayın. Eğitiminiz, kişisel gelişiminiz kadar geliriniz olabilir. Eğer e, kişisel gelişiminize yatırım yapmazsanız hiçbir sonuç alamazsınız. Ve ayrıca bir başka önemli kitap ise Tutum Her Şeydir. E, tutum, tavır aslında özgüvenin tamamen temeli olan konular. Bunları geliştirdiğimiz zaman, bu konudaki eğitimlerimizi aldığımız zaman, kendimizi beslediğimiz zaman aslında çok zaman içerisinde de bunun başarılı sonuçlar almamıza da katkısının olduğunu fark edeceğiz. Ve aslında Özgüvenimiz yerindeyse mücadele ruhumuzu da hiçbir zaman kaybetmiyoruz, biliyor musunuz? Özgüvenimiz yerindeyse mücadele ruhumuzu hiçbir zaman kaybetmiyoruz. İnşallah hiçbir zaman mücadele ruhunu kaybetmek zorunda kalmayız diyorum ve eğitimi burada tamamlıyorum. Ee, inşallah katkısı olmuştur. Katılan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum öncelikle. Sabahın bu saatinde kendilerine değer vererek geldikleri için onları alkışlıyorum. Teşekkür ediyorum. Ayrıca bu akşam saat yirmi ikide de online sunumumuz olacak. Arkadaşlar lütfen bunu kullanın. Ee, birçok arkadaşım itina, imtina ediyor. Zoom toplantılarındaki iş sunumlarını da lütfen değerlendirin. Akşam yirmi ikide görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. İyi günler diliyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.